Merhaba arkadaşlar, ben swinzy. Bugün sizlerle beraber <coughs> arkadaşlar heyecandan duramıyorum. elli <coughs> bir dakika, şuradan, şuradan ödül alalım. Aldık zaten. Evet arkadaşlar, şimdi nefes nefeseyim çünkü arkadaşlar şu yukarıda gördüğünüz altın şeyler elli bir donkatsu var bakın. Kore kutu açılımındayız. elli bir donkatsu var arkadaşlar. Bir tane asker sandığı patlattık. Bot verdi, çizme verdi. Arkadaşlar bakalım e, bu elli bir donkatsu'dan neler çıkacak. Şimdi size olayı anlatayım. Bu arada başka bir hesap. Bu benim yan hesaplarımdan biri. Şimdi arkadaşlar oyunun şeyin amacı bu. Ne gelmiş lan? U M P. Yani giy. Şimdi arkadaşlar e, bu elli bir donkatsu'dan e, şu üç sandıktan açıyoruz. Bakın şu üç sandıktan bilmeyenler varsa. Şöyle premium sandık var. Şöyle malzeme var. Bakın malzeme açacağım ben full. Şöyle de klasik sandık var. Şimdi bunları açabiliyoruz sadece. Kore P U B G kutu açılımı. Büyük şeyler çıkıyor. Ee, hız kesmeden başlayalım. Bu arada arkadaşlar hepinize merhaba ve başlayalım. Şimdi ilk baş şöyle bir e, bir bakalım. Mesela şu M yedi olabilir. Şu destansı olabilir. Şu olabilir. Şu olabilir. Ee, başlattık. Evet. Bakalım. Ee, mor yanası iyi. Yeşil yanası kötü geliyor. Bak, yeşil yanda. İkinciye gelelim. Evet. Bundan da kötü verdi. Aa dur. İyi. Bir dakika. Dön. Scar dese. İyi. Şimdi gelelim. Ee, evet. Şimdi gene mor. Nice. Geç dedik. O döndü. Güzel. Güzel. Güzel arkadaşlar. Güzel verdi. Evet. Şimdi geliyoruz. Kaçıncı sandık bilmiyorum. Açtık. Evet. Bilmiyorum ne geldi. Mor vermedi. Aynen be. Neyse. Ne geldi? Ah be. Keltoş verince arkadaşlar burada kötü verebilir. O garanti var yani. otuz otuz bir olmuş arkadaşlar. Şöyle bir ne, bu seti almışız falan. Zart zurt. Sonra biz kardeşini aldık değil mi? Aynen. Kardeşim de bayağı varmış ama ya. O kadar gerek lazım değilmiş bu hesaba da. Şimdi arkadaşlar bir sürü hesap falan gireceğiz. Şöyle şuradan da ödüllerimizi toplayalım. Evet arkadaşlar. Bir tane daha açtık. Bakalım. Bu ne? Dur.
Ay mor. Nice. Dön. Ah. Evet arkadaşlar açıyoruz bir tane daha. Aga be. Oğlum ya bu kadar kötü olmaması lazım. Arkadaşlar burada keltoşla kızı verirse kötü. Bak mesela bu kız hiç güzel değil. Bu kızı full yeşil veriyor. Bir R P açıyoruz. Ya arkadaşlar vallahi o kadar şanslı değil ama. Evet. Gene bir tane daha açtık. Of, yok vermiyor ya. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bu da yok arkadaşlar vermiyor. Bu da o son herhalde, bilmiyorum kaç. Aha dur. Son arkadaşlar. Bastık. Oo. Ya berbattı bence. Evet leşti. Gerçekten çok kötüydü bu arada. Yani hiç iyi şeyler çıkmadı ama gene de iyi lan. Gene de iyi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi ben başka hesaba geçiyorum. Arkadaşlar yani o kadar uğraşlar sonucu ancak bir tane efsanevi verdi. Ben bu kadar berbat beklemiyordum. Neyse ya. elli donkas çıktı ya çok sevindim. Şimdi buradaki hesabımızı da gösterelim bir. Şöyle S var. Not bu. İsme bak. Abim koymuş. Evet bir tane buradan da parçacık aldık. İki parçacık aldı şimdi buradan beleşe. Şimdi arkadaşlar bizde asıl önemli şey burada. Bunlardan çıkıyor elli donkatsu. Donkatsu dediğimizde böyle altın bir para miktarı. Korelilerin yaptığı. Hatta size bir tane örnek olarak göstereceğim. Şöyle altı tane vuracağım. Şu arkadaşlar bakın. Donkatsu metal. Şimdi başka bir şey kalmadı herhalde. Tamam. Evet. Açalım. Bakalım. Hmm, güzel. Nice. İyi. Buradan hmm, evet. dokuz tane olmuş bu arada donkatsu. Ee, hemen patlattık bir tane. Güzel. Değil. Büyük ihtimal. Bir tane daha bundan açacağım. Sonra bir de premium açalım. Ya. Bunu verme. O set verdi. Set verdi. İyi. Bir tane de premium. Ne geldi? Garı. Of. Yani iyi diyoruz. Yani gene set. Çıkıyorlar. Ama bence bakın arkadaşlar burada destansı var. Oha kaslara bak.
Bayağı iyiymiş. Ne ara çıkardım ben bunları. Buradan bir şey çıkmış. Toros değil mi? Buggy. Buggy. Ha, bunu dün çıkarmıştık. Neyse. Boş yani. Anlayacağınız hesap o kadar iyi değil. Başka bir hesaba daha giriyorum. Evet arkadaşlar şimdi e, ben düşünsenize yüz on kas çıkıyor falan. Yani yüz on kas çıkması imkansız. Şimdi hemen. Bu arada arkadaşlar bundan sonra otuz abone geldiği zaman video çekmiyorum. Bak bu son videom, otuz abone geldiğinde çekeceğim artık. otuz abone özel. Şimdi Donkatsu Metal. Bak iki elli çıkarsa bunu kafayı yerim. Yerden yere vur. Kendimi hayallerim bilmiş geriye. Özlerken günleri dalmışım o eski günlere. Bir Donkatsu daha versene lan. Verir mi abi? Verir mi lan? Allah belanı verir. Şaka şaka. Sen bize güzel şeyler vereceksin daha. Büyüyeceksin. Veya yolladık. Gancık verdi. Şimdi arkadaşlar eğer iyi bir şey gelirse ben onu size söyleyeceğim. Aldım elime günleri sen istiyorsun. Aa, full yani ben bu seride bir şey çıkaramadım. Üzgünüm. Kimse kusura bakmasın. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar ben başka hesaba geçeyim. Ya arkadaşlar bu hesapta az önce bir yanlışlıkla kaydı başlattım, sonra geri bu hesapta da artık şimdi sesi full vereceğim. Şöyle bir dakika. Evet, bizim işimiz bu. altı tane bastık gitti. Güzel. Güzel. Çok iyi, dokuz oldu. Ee, bir tane bile bak. Bir tane bile vermedi. Bir tane. Ha, bu sefer klasik sandık ve malzeme açacağım. Bakalım ne çıkacak. Bu malzeme arkadaşlar benim bildiğim. Evet. Keltoş abimizi gene verdi. Bir de klasik açalım yani şimdi. Güzel mi ya? Şu çıkabilir mesela. Şu çok iyi ya. Ben gözümü kapattım. Ne geldi? Şey, Şeyden tutuyorum. Şu an gözüm kapalı. Ne geldi? Puh, Allah senin belanı versin. Bir dakika. Ya arkadaşlar bu arada ben arkadaşlar bir lanet bir hesap var. Profil resmine bakın. Evet arkadaşlar, hesabımız böyleydi. En sonki hesabı şöyle bir göz atalım. Şöyle skarlar var. Böyle kasklar var. Yani hesaplar böyleydi arkadaşlar anlayacağınız. Belki bir tane daha açık diyeceğim. İki. Bir dakika, ben o ikiyi yaparım. Şu klandan çık abi. Lan dur. Şu kötü, bundan ver. Bundan Shadow, bundan ver. İki versen çok iyi olur. on tanesi. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Bay bay. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.